Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımızla manyetik alan ve manyetik kuvveti tekrar etmeye çalışacağız. Birinci sorumuz. Arkadaşlar diyor ki X ve Y noktalarında sayfa düzlemine dik, içe ya da dışa doğru olan elektrik akımları geçiyor. Teller yerleştirilmiş. O noktasına bileşke manyetik alan böyle oluyor. Şimdi bu manyetik alanın bileşenlerini şöyle gösterelim. Şu ve şu. Şimdi hangisi hangisi tarafından oluşturulmuştur? Bu kritik soru. Dikkat edin, şu telin çevresinde şöyle bir dairesel bir manyetik alan oluşması lazım. Ya böyle ya böyle. Demek ki böyle oluştuğuna göre yarıçapı üç R olan, üç parça olan bir daire düşünün burada, hayal edin. Demek ki içe doğru bir akım geçmeli ki buradan I X akımı içe doğru olmalı ki buradan manyetik alanın yönü bu şekilde gerçekleşsin. Sağ el kuralımızda baş parmağımızı sayfadan içeri doğru yönlendirdiğimizde dört parmağın dolanım yönü bu şekilde oluyor ve tam burada yarıçap vektörüne dik, çembere teğet şu şekilde bir manyetik alan vektörü elde ediyoruz. Peki o zaman bunu da Y oluşturmuştur. Öyleyse bakın şu X'in oluşturduğu manyetik alan, şu da Y'nin oluşturduğu manyetik alan. Burada da sağ el kuralımızı uyguladığımızda bunun çevresinde şu şekilde dolanan bir çember olması lazım. Yani Y'nin çevresinde şöyle dolanan bir çember olacak. Öyleyse bu manyetik alanın bu şekilde oluşması için Y akımının sayfadan dışarı doğru, yani noktayla temsil edeceğiz. I Y olması lazım. Peki arkadaşlar Y'nin oluşturduğu iki parça aynı uzaklıkta. X'in oluşturduğu ise bir parça. O zaman ben bunun akımına bir parça bir I dersem bunun akımına iki I diyebilirim oransal olarak. Peki bize diyor ki hangisinde bileşke manyetik alan sıfırdır? Dikkat edin, bileşke manyetik alanın sıfır olduğu yer X'e bir birim Y'ye iki birim uzaklık olması lazım. Çünkü Y'nin akımı X'in akımının iki katı. Ve zıt yönlü olması lazım. Mesela X ve Y'nin tam arasındaki L ve M noktalarında dikkatli olursanız sağ elin baş parmağı içe doğru olduğunda şöyle bir çember oluşturacak şu şekilde. E, Y de aynı şekilde aynı yönlü oluşturacak gördüğünüz gibi. Dolayısıyla arada olmayacak. Öyleyse tellerin arasında değil dışarıda ve küçük olana daha yakın olacak. K noktasını denediğinizde X'in oluşturduğu bakın çember şu şekilde dolanacak. Sağ el kuralına göre X'inkisi böyle. Y'ninkisi ise şu şekilde gerçekleşecek. O da böyle.
Dolayısıyla X'e üç çapraz uzaklıktayken Y'ye gördüğünüz gibi altı çapraz uzaklıkta. Y'nin de akımı iki kat olduğu için tam burada birbirlerini sıfırlayacaklardır. Doğru cevabımız Adana olacaktır. Güzel bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Üzerinden zıt yönde I bir, I iki akımları geçen teller görüyorsunuz. Manyetik alan içerisinde etki eden bileşke manyetik kuvvet sıfırdır. Şimdi hem manyetik alan içerisinde bulunuyorlar. Bunlara manyetik alanın uyguladığı kuvvetler var. Bir de birbirlerine uyguladıkları kuvvetler var. Ve manyetik alan içerisinde I bir ve I iki akımlarına bu tellere geçen şey etki eden manyetik kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olması gerekiyor. O zaman sağ el kuralına göre önce ortamın I bire uyguladığı manyetik alan kuvvetinin yönü ne tarafa? Dört parmak sayfadan dışarı doğru, baş parmağımız akım yönünü gösterdiğinde bu tele ortamın uyguladığı manyetik alan bu şekilde. Aynı şekilde bu tele ortamın uyguladığı manyetik alanda dört parmak sayfadan dışarı doğru, baş parmağımız akım yönünde olduğunda şu şekilde. Ve ayrıyeten tellerin, şimdi bu ortamın uyguladığı kuvvet. Tellerin uyguladığı kuvvet ise bu telin buna uyguladığı zıt yönlü olduğu için itme şeklinde, bu telin de buna uyguladığı itme şeklinde. Peki şu tel için bakıyorum, I bir teli için bakıyorum. Bu tarafa ortamın uyguladığı kuvvet B I L ile ifade ediliyordu. B çarpı I bir çarpı telin boyu L. Peki öteki telin bunu uyguladığı kuvvet ne kadar? İtme kuvveti. O da e, iki K çarpı I bir çarpı I iki bölü aradaki uzaklık D çarpı L idi. Telin boyu. Bunlar birbirlerini dengelemiş arkadaşlar. Şimdi o zaman biz bu şekilde birbirlerini dengeliyorlarsa dikkat edin, bu tele etki eden denge durumu bu telin akım şiddetine bağlı değil. O zaman öteki tel için de aynı şeyleri yazmaya gerek yok. Buna etki eden denge durumu da bunun akımına bağlı değil. Öyleyse I biri arttırırsam L'ye etki eden bileşke kuvvet sıfırdan farklı olur. I biri arttırdım diyelim. O zaman bunun itme kuvveti arttı. Bunun itme kuvveti arttı fakat ortamın I iki uyguladığı değişmedi. O zaman bileşke sıfırdan ne olacaktır arkadaşlar? Farklı olacaktır. Uzaklık azaltılırsa, uzaklık azaltılırsa ortamın uyguladığı kuvvetler değişmez. Fakat birbirlerine uygulanan kuvvetler artar. Birbirlerine uygulanan kuvvetler arttıkları için bileşke kuvvet sıfır olamaz.
Ve I bir arttırılırsa K'ya etki eden bileşke kuvvet yine sıfır olur. Gördüğünüz gibi şu K'ya etki eden K için yazıldı bu. I birler sadeleşti. I biri arttırsam da azaltsam da denge durumunu etkilemeyecek. Yine sıfır olacak. Doğru cevap Edirne bulunur arkadaşlar. Bugünkü bir diğer sorumuz. Arkadaşlar mıknatıs normal durumda şu anda ağırlığı kadar S bir gerilmesini. Sonra diyor ki buradan şöyle akımlar geçirdiğimizde ip gerilmeleri ne olur? Sağ el kuralını uygularsak N'den S'ye manyetik alan. Dört parmak manyetik alan. Baş parmağımız arkadaşlar akımı gösterdiğinde bu tele yukarı doğru bir kuvvet uygular bu mıknatıs. Etki tepki prensibi geçerlidir. Dikkat edin. Bu tele bu şekilde kuvvet uygulanıyorsa o zaman bu tel de mıknatısa böyle kuvvet uygulayacaktır. Manyetik alanından kaynaklanan bir kuvvet uygulayacak. Ve bunlar etki tepki kuvveti şeklinde olacağı için buradaki ip gerilmesi G artı F şeklinde olacaktır. Peki o zaman burada akım bu şekilde geçtiğinde manyetik alan böyle, dört parmak manyetik alan yönünde, baş parmak akım olduğunda arkadaşlar bu şekilde bir kuvvet uygulanacaktır mıknatıs tarafından. O zaman tel de mıknatısa etki tepkiden dolayı şöyle bir kuvvet uygulayacak. Öyleyse arkadaşlar burada da buradaki ip gerilmesi G eksi F kadar olacaktır. Yani bu ip gerilmesi biraz rahatlayacaktır, azalacaktır. Evet, bu tel itildiği için mıknatıs, tel de mıknatısı itmiş oluyor arkadaşlar. Etki tepki prensibini konuşuyoruz. Gerçekten güzel bir soru olmuş. Doğru cevabımız o zaman iki en fazla, sonra bir, sonra üç diyeceğiz. iki, bir, üç doğru cevap C. Evet, bugünkü bir diğer güzel, kaliteli bir soru arkadaşlar. Şimdi elektrik alanın uyguladığı kuvvetle manyetik alan uyguladığı kuvveti çok iyi kavramamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu elektrik alan içerisinde, bu manyetik alan içerisinde ve bunlar serbest bırakılıyor. Serbest bırakıldığında hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar elektrik alana konulan bu yüklü taneciye şu şekilde bir kuvvet uygulanır. Ve elektrik alan içerisinde hareket ettikçe düzgün elektrik alan olduğu için bu kuvvetin değeri değişmez. Bu kuvvetin şu bileşeni alınır, bir de M G sinüs değeri alınır. Dolayısıyla bunun ivmesi sabittir. İvmesi sabit demek düzgün hızlanıyor demek. Burada ise çok dikkatli olun. Bunu etki eden manyetik kuvvet. Serbest bıraktık. Bıraktığımızda ilk başta manyetik kuvvet yok. Çünkü duran cisimlere manyetik kuvvet etki etmez. Hareket olduğu zaman etki edecek. Çünkü manyetik kuvvetin değeri Q, V, B diye söyleyebiliriz. V'ye bağlı.
O zaman serbest bıraktık. Hareket başladığı andan itibaren bir hız oluşmaya başladı. O andan itibaren buna bir kuvvet etki edecek. Peki kuvvetin yönü ne tarafa? Dört parmağımız sayfadan içeri, baş parmağımız hız vektörünü gösterdiğinde artı yüke avuç içinden içeri doğru olacak şekilde bir kuvvet etki edecektir. Pardon, avuç içinden dışarı doğru. Yani avuç içiyle tokat atarız. Dolayısıyla aşağı doğru indikçe hız artacak. Buna bu tarafa doğru etki eden kuvvet de gitgide artacaktır hızlandığı için. Fakat bu kuvvet hareket doğrultusuna dik olduğu için bunun hızını etkileyemeyecektir. Hızını etkileyemeyeceği için arkadaşlar sadece sürtünmeyi arttırırdı eğer sürtünme olsaydı. Sürtünme de olmadığı için o zaman burada normal G sin alfalık bir ivme ile düşmeye devam edecektir. Tabii ki buradaki ivme daha fazladır. Neden? Çünkü burada hem M G sin alfa var hem de F'in şu bileşeni var. F çarpı kosinüs alfa. Bu ikisinin toplamı var. Ama burada ise sadece M G sin alfa var. Manyetik kuvvetin harekete bir katkısı ya da zararı yok. Öyleyse eğik düzlemin alt ucuna K ve L, K cismi L'den daha önce varır. Evet, daha büyük ivmelendiği için daha önce varacaktır. Eğik düzlemin alt ucuna vardıklarında hızları eşittir. Hayır. K'nın hızı daha fazladır. Çünkü ona manyetik kuvvet etki ediyor. Hareket e, yönüne bileşeni var. Eğik düzlemin alt ucuna vardıklarında K'nın kinetik enerjisi L'ninkinden tabii ki büyüktür. Çünkü hızı daha fazla. Tabii ki cisimler özdeş olduğu için, yani kütleleri aynı. Öyleyse cevabımız bir ve üç olacaktır arkadaşlar. Peki bugünkü <clears throat> son sorumuz arkadaşlar. Bu soruda bir sarkaç görüyorsunuz. K L noktaları arasında harmonik hareket yapıyor. Cismin periyodu T, denge konumundan geçerken maksimum ip gerilmesi, buradan geçerken ip gerilmesi F, cismin maksimum kinetik enerjisi de E'ymiş. Buradan geçerkenki hızı ile ilgili. Yalnızca manyetik alanın yönünü değiştirirsek bunlar için ne söylenebilir diyor. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir şey söyleyeceğiz. Manyetik alandan kaynaklanan kuvvet hız vektörüne diktir. Şimdi biz bu sarkacı buradan bıraktık. Şu şekilde bir harekete başladık. Bu harekete başladığında içe doğru manyetik alan dört parmak, baş parmak bunu gösterdiğinde şöyle bir manyetik kuvvet. <clears throat> Bu kuvvet ipin üzerindedir arkadaşlar.
Aynı şekilde burada da ipin üzerindedir. Sonra burada da ipin üzerindedir. Tabii ki ben burada kuvvet gösterdim ama ilk harekete başladığı anda kuvvet yok. Hızlanmaya başladığı andan itibaren kuvvet oluşuyor. Ve kuvvet hep ipin üzerinde ve bunu hafifletecek şekilde. Öyleyse biz manyetik alanın yönünü değiştirirsek arkadaşlar, sayfa düzleminden içeri doğru olan manyetik alanı dışa doğru yaparsak, o zaman manyetik kuvvetin yönü bu şekilde olmaz mı? Kuvvetin yönü böyle olur. Dolayısıyla arkadaşlar ip gerilmesi ne olacaktır? Artacaktır. F gerilmesi artacaktır. Peki maksimum kinetik enerjisi ve periyodu. Arkadaşlar T eşittir iki pi kök içerisinde L bölü G idi. Şimdi bu ortamdaki ivme G yer çekimi ivmesi şu şekilde var. Peki manyetik alandan kaynaklanan bir kuvvet var mı? Arkadaşlar manyetik alandan kaynaklanan bir ivme var mı? Düzeltiyorum. Kuvvet ipe paralel hız vektörüne dik sürekli. Bundan dolayı ortamın çekim ivmesi yine G'dir. Kim için? Bu cisim için. Dolayısıyla periyot değişmeyecektir. Periyot değişmez. Periyot değişmeyeceği için arkadaşlar bunun buradan geçerkenki hızı da değişmeyecektir. Çünkü manyetik kuvvet buna hız kazandırma ya da hız kaybettirme gibi bir şey yapmıyor. Hıza sürekli dik zaten. Dolayısıyla kinetik enerjisi ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir arkadaşlar. Öyleyse doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet. Bugünkü sorularımız bunlardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum.